احنا زاد انت شرف من طي وانت شرف من المقيلات، واحنا كنا مقيلي طياوي tek bilek, tek asa, tek yol, tek akıl yani.
Şanlıurfa merkez ve ilçelerinde yaşayan Tay aşiretinin mensupları, ileri gelenleri ve kanaat önderleri bir araya gelerek 1 Kasım'da yapılacak milletvekilleri seçimleri öncesinde istişarede bulundu. Tay aşiretinin Şanlıurfa merkez ilçeleri Eyyubiye, Haliliye ile Ceylanpınar, Harran, Akçakale ve Ceylanpınar ilçelerinde üyeleri seçim öncesi bir araya geldi. Tay aşiretinin ileri gelenleri, merkez ve kırsal alanlardaki bazı mahalle muhtarları, kanaat önderleri ve bazı sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri bir araya gelerek seçim süreci hakkında istişarede bulundular.
Hatemül Tay, dünyaca meşhur cömertlikte, mertlikte ve sofrasının geniş olması. Ve hatta bir gün misafirin bulunduğu yerde yemeğini verilmemesi karşısında asil atını bile kesip sofrasını düzenleyen kişidir. Eğer biz de o ailenin mensubundan geldiğimizden dolayı soframız geniş, yüreğimiz geniş, kardeşliğimiz geniş. Şimdi birlik ve beraberlik zamanı diyoruz. O yüzden sizlere hasrettik. Bundan dolayı da birlik ve beraberlik zamanının olmasından dolayı sizleri bugün aramızda görmek istedik. Birlik ve beraberliğe hazır mıyız acaba? İnşallah hazır olacağız.
7 Haziran seçimlerinde ortaya çıkan tabloya dikkat çekilen istişare toplantısında AK Parti'nin 7 Haziran'da aday listesinin 1 Kasım değişime uğratılmasını istediler.
Cemaat hepinize teşekkür ederiz. Adayımız İbrahim Toru. Adayımız İbrahim Toru. Buradakiler duyan dünyaya söylesin. Hepimiz bir, birimiz hepimiz.
Tay aşiretinin mensupları AK Parti'nin aday belirlemesinde toplumun dinamiklerine kulak vermesi ve kanaat önderlerini dinlemesi gerektiğine vurgu yaptı. AK Parti'nin kalesi konumundaki Şanlıurfa'da AK Parti Genel Merkezi'nin aday listelerini belirlemede etkili isimlere yer vermesi için toplum dinamiklerini dikkate alması istendi.
Bu toplantıyı yapan İbrahim Toru'ya teşekkür ederim. Toru ailesine teşekkür ediyoruz. Bizi tanıttı. Hepimiz beraber oturup konuşacağız. İnşallah bundan sonra da taziyelerimizde olsun, düğünlerimizde olsun hepimiz beraber <clears throat> oturacağız, konuşacağız ve birbirimizi çok iyi tanıyacağız.
Arkadaşlar tamam Tay'ın da Tay aşireti bir araya hiç görmedik şimdiye kadar. İbrahim Bey'in yaptığı bu hareketi, bu oluşumu tekrar tekrar saygılarımızı sunuyoruz, teşekkürlerimizi de sunuyoruz. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
İbrahim Toru'ya ve bu toplantıyı yapanlara teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım.
İbrahim Tora'ya çok teşekkür ederim. Bu programı yaptığı için, hepimizi bir araya getirdiği için ona candan teşekkür ederim.
Millet ve memleketin hayrına yaptığına da inanıyorum. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Allah sizden razı olsun.
Bu öğrenciliği yapan İbrahim Toru Bey'e çok saygılarımı sunarım. Gelen arkadaşlarımıza hepsine saygılar ve sevgiler.
Selamun Aleyküm. Ben Haçkara Uludağ. Hoş gelmişsiniz. Bütün akrabalar başımın üstüne geldi, şeref etti. Selamun Aleyküm.
Biz burada toplanmış Tay aşiret olarak biz buraya gelmiş muhabbet için, İbrahim Ağa Ilhad için biz gelmişiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Bu hayalini bugün yaşattığımız için Allah rahmet etsin. Abdurrazak Kaya. Ve bu gündemi gündem getiren teşekkür ederim. Başta İbrahim Toru'ya, Halil Kaya'ya ve bütün arkadaşlarına, emektarlara, herkese teşekkür ederim.
İbrahim Bey'e bu oluşumu yaptığı için, katkıda bulunduğu için teşekkür ederim. İnşallah bu Tay aşiretin bir derneği olacak, biz de bir üyesi olacağız.
Bu organizasyonu sağlayan İbrahim Bey'e ayrıca teşekkür ederim. Ben Sarıhan ailesinden Ahmet Sarıhan. Gerçekten böyle bir toplantıya her zaman hasret kalmışız. Bir arada bulunup birbirimizle tanışmak ayrıca bize gurur veriyor.
Bu toplantı aslında geç kalmıştır. Sayın İbrahim abiye teşekkür ederim. Hepinize saygılar ve selamlar sunarım.
Biz dağılık, her bir parça bir bölüm. İnşallah bundan sonra birlik ve beraber olalım. Bu Toru ailesinin yapmış olduğu etkinlikten dolayı onlara teşekkür ediyorum. Özellikle İbrahim Toru'ya.
Yani bizim hayalimizi gerçekleştirdiği için İbrahim Toru'ya çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bu toplantıyı herkese düzenleyen herkese teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Tanışmak bizim için bir şereftir.
Birlik ve beraberliğimizin devamı olabilmesi için böyle organizelerin olması gerekiyor.
Hepinize saygı ve saygılarımı sunuyorum.
Yıllardır özlediğimiz bir oluşumdur bu. İbrahim Bey'e bu yüzden çok teşekkür ederiz. Bildiğiniz gibi atalarımızın bir sözü var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bu iki eli bir araya getiren İbrahim Bey'e çok çok teşekkür ederiz.
İbrahim Toru abimize bu etkinliği düzenlediği için teşekkür ederim. Sağ olun.
Emektar ailesi olarak hepinizi selamlıyorum. Allah birlikteliğimizi bozmasın.
Hello Berho torunlarındanım ben. Evet, İbrahim Toru'ya çok teşekkür ederim. Onunla gurur duyuyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Demirkol ailesi adına değil, bütün Mugeli adına, bütün Tay ailesi adına buradayım. Özellikle buraya gelen bütün Tay aşiretine saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Temiz bir ailedir, tanınmış bir ailedir İbrahim Torun. İbrahim Torun tanınmış bir ailedir, sağlam çocuktur. Çevresi çok geniştir.
يا ابو أبني نبكي على حالي ولا حاية الدنيا حليت بعيني.
Bu toplantıyı sevdiyseniz devamı gelir. Şimdi gelenler gelmeyenlere söyleyecek. Ekranı başındaki insanlar da dışarıdaki olanlar da söyleyecek. İnşallah biz birinci Tayı işlere toplantısını yaptık ve bundan sonraki toplantılarımızla birlikte hareket edeceğiz. Allah nasip ederse resmi olarak da derneğimizi kuracağız. Resmi olarak derneğimizi kurduktan sonra da inşallah temennimiz ve isteğimiz iyi günlerde birleşmek, gelecek olan nesilimiz, çoluk ve çocuklarımızın bir arada özünü, örfünü, adetini unutmadan ama güzellik içerisinde de güzel bir nesile kavuşma noktasında gelmesi amacıyla bu güzellikleri oluşturacağız.
Tay aşiretinin geniş katılımlı istişare toplantısı çarşamba günü saat 20.30'da.